Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi eğer bu videoyu izlerseniz gibi bir şey olabilir bu videonun başlığı.
Sonunda altınıza sıçabilirsiniz.
Çünkü inanılmaz korku videoları izleyeceğiz. Evde yemin ediyorum tek başımayım. Çok korkuyorum. O yüzden videonun sonuna kadar beni yalnız bırakmayın ve şu an bir like atmanızı bekliyorum videoya. Bir like atar mısın şöyle? Bekledim, attın mı attın. Bir de yorum bırakmışsındır sen şöyle. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda şu an altmış sekiz bin kişinin anlık olarak izlediği bir canlı yayında gökyüzünde garip bir varlık çıkıyor ortaya. Bak şimşekler çakıyor ve bir şey beliriyor orada. Bir göz var böyle iki tane. Bu ne abi ya, bu ne olabilir ya? Ben bu arada korkmamaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Komik bir şeymiş gibi izleyelim bunu. <laughs> Evde kimse yok çünkü. Altıma sıçarım valla. Çok ürkütücü duruyor ama. Bak izleyici sayısı gitgide artıyor. Bu ne olabilir ya? Böyle şeyler görünce çok korkuyorum. Bir de hava böyle bulanık karanlık ya. Bak bir buraya bakıyor, sonra o tarafa falan bakıyor. Görüyorsunuz değil mi? Oralara bakıyor. Duralım mı? Az bir şey duralım. Arkadaşlar ben bir kolonya ikram etmek istiyorum size. Tüylerim diken diken oldu. Şu an evde kimse yok yemin ederim. Bak herkes köye gitti bizimkiler de. O yüzden ben evde tek başıma kaldım. Evet, burada ne oluyor? Ananı. O ne? O ne? O ne öyle? Allah euzubillah euzubillah. Şu asansöre bas artık abi. Videonun devamı yokmuş, onu fark ettim. Bu kadarmış sadece. Buradaki görüntüyü sansürlemek zorunda kaldım. Çünkü bir yaratık, hatta kadın kılığında bir yaratık başka bir kadının kafasını yiyor abi. Bildiğin canlı canlı yiyor ya. O yüzden sansürledim burayı. Görmeyin, çok kötü. Bu ne? Uzayda çekilmiş video mu? O ne lan? Aa vallahi uzaylı. Uzaylıya benzemiyor mu? Bu ne oğlum öyle? Devam ediyoruz. Bir tane eski bir telefon. Mikrodalganın içine koyuyor telefonu. Telefonu mu ısıtacak? Ne alaka? Ben şu an anlayamadım. Ne olacak acaba? Telefon erimeye başladı. Ananı. Ananı. Aa bir şey diyeceğim. Gözlerimden yaş gelmeye başladı. Fark ettiniz mi? Gözlerim doldu korkudan. Devam ediyoruz. Bu ne lan? Siren neyin sesi? Niye? Ananı. Aa hayır. Böyle sesler çok ürkütüyor beni şu an. Burada ne oluyor? Koşu yapıyor herhalde biri. O ne lan? Asker mi o? Aa adam nereye gitti la? Az önce buradaydı. Aa aynı adam. Nasıl ya? Az önce öndeydin sen. Hayır gelme. Hayır. Hayır. Ananı! Aa! Allah'ım yardım et. Nereye gidiyorsun? Oğlum daha karanlık bir yere girdin. İnsanların içine falan koşsaydın bari. Allah bismillah ya Rabbi. Nereye geldi ki? Evine geldi herhalde.
Oğlum önüme bir şey çıkmasın da. Vallahi bak direkt yüzüme karşıya doğru bir şey çıkar, sinirlenirim ben. Ya nereye gidiyorsun? Ha asansör. Asansörden eve mi çıkacak? Allah. Bir geldiğini düşünsene, şuradan asansörün içine biniyor. Hadi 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 hadi. Tamam ha kurtulduk tamam. Tamam kurtuldun sakin. Ondan sonra gelemez herhalde. Eve girene kadar kendimi güvende hissetmem abi. Bismillah dedi. Bacılar da besmele çekiyor. Ananı! Hayır lütfen ya. Uzaklaş artık şuradan bir. Neredesin sen şu an? Niye buraya gel? Ananı! Vallahi geliyor. Ay! Ya neye bekliyorsun? Niye bekliyorsun ki? Gir eve çabuk. Allah.
Ay çok kötü.
Şu ana kadar izlediğim en korkunç videolardan da bu videoda. Evet burada ne oluyor? Tekerlekli sandalyede bir ablamız var. E bu yürüyebiliyor. Ne olacak? Ne oldu şu an? Allah! Abi arkadaki şey hareket ediyor. Lan tekerlekli sandalye hareket ediyor. Alo. Anam vallahi yön de değiştiriyor. Oğlum salak mısınız? Hala gülüyor bu da. Evet yine karanlık bir yerdeyiz. Böyle terk edilmiş bir ev gibi bir yer. Harabe.
Tava chovendo até agora aqui.
Ne olacak burada?
Ainda bem que deu. Ixi, mas cresceu muito mato aqui, cara.
Kesin şuradan ağacın dibinden biri fırlayacak gibi geliyor bana.
Não, ali não, aqui, ó.
Tüm dikkatim videoda şu an.
Cuidado onde pisa aí.
Oo, YouTube tişörtü. Bir şey yok gibi. Ananı. Ananı avradını.
É.
Ananı avradını. Hayır korkmadım.
Anne!
Anne lütfen gel eve. Şuna bak. Ay çok korkunç değil mi? Vallahi çok korkunç. Arkadaşlar biri lütfen bizim eve gelebilir mi ya? Tek başımayım, bu çok korkuyorum ya. Yanlış anlamayın bunu kesinlikle. Korktuğum için çağırıyorum. Evet burada ne oluyor? Yine karanlığın ortasında. Arabanın üstünde bir şey mi atlayacak?
Cara, olha aquela curva.
Agora começou a ficar mais tenso ainda, cara.
Ben niye böyle videolar izliyorum ki?
Nossa, cara, tô todo arrepiando, velho.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya şu sesleri vermeyin ya.
Tá tenso, cara. Thiago! Thiago!
Allahu Ekber.
Thaís, é ela, não é?
Anne.
Misericórdia, Thiago.
É?
É.
Lütfen arabanın üstüne koşma. Lütfen, Allah rızası için.
Thiago, tá parado. Thiago, tá parado.
Ne oldu? İnme, arabadan niye iniyorsun?
Thiago, tá parado. Thiago.
Arabadan niye iniyorsun?
Thiago, me dá a lanterna, me dá a lanterna. Meu Deus.
Ali, Thaís. Liga, liga pra...
Büyük cesaret. Vallahi büyük cesaret.
Meu Deus do céu.
Na minha câmera, Thaís, eu vou atrás.
Deixa eu pôr a minha. Tó, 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 tó.
Allah'tan arabadan indikten sonra üstüne falan yürümedi. Bak yine saçma sapan yerlerde. Bu devamı herhalde bu videonun.
Tem alguém aí?
Evet evet devamı, dur. Ne var orada? Oğlum ne gerek var ki böyle yerlere girmenize?
Que, Thaís?
Ne oldu? Arkadaşını arıyor şu an.
Que?
Bir şey, aha biri çağırıyor.
Que foi?
Thiago.
Ne oldu, ne oldu?
Que?
Ela tá ali, ela tá ali.
Ela tá ali?
Ne oldu?
Você viu ela?
Aham.
Na onde?
Lá na caminhoneta.
Kes. Kendi arabaların içinde biri mi var?
Eu achei uma entrada ali, Thaís.
Thiago, calma.
Por que que isso aqui tá amassado?
Aman oğlum, aman aman aman, dikkat
Thiago.
Não, onde você viu ela?
dikkat dikkat dikkat.
Thiago, ela tava parada aqui, véi.
Aqui?
Aham.
Ne oldu? Bu neden korktu acaba ya? Ben anlamadım. Halüsinasyon falan mı görüyor acaba?
Vê se acha alguma entrada, Thaís.
Bir şey arıyorlar burada da. Burada herhalde kamera arkasını gösteriyor tekrar ne gördüğünü falan herhalde.
Deus fez barulho aqui.
Çok karanlık, çok karanlık. Her şey karanlık.
Ai, Thiago! Ai, ai, ai. Thiago!
Ben daha fazla izleyemeyeceğim cidden. Ben gidiyorum abi, yok. Ben evde tek başımayım, altıma sıçacağım birazdan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadar dayanabildim. Çünkü evde hiç kimse yok ve hiçbir dayanağım da yok. O yüzden Rabbime sığınarak bu videoyu kapatıyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz videolarda istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.